Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu. Soyumdan gelenler değil, yolumdan gelenlerdir bana en yakın. Kendi, önce kendi nefsime, kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselam'ı görme arzusu içerisinde olmaktan ziyade, Ya Rabbi bizi onun yoluna tabi olanlardan eyle. Görmeyi arzu etmekten daha çok bunu söyleyelim. Çünkü önemli olan budur. Görmeyi arzu edersin, fakat onun yoluna tabi olacak nefis yoksa, ikna edecek nefsin yoksa, o görmek sana daha da zarar verir. Bu tabi önce benim benliğimden Allah'a sığınırım, nefsime de dahil. O yüzden onu görmekten ziyade, Ya Rabbi bizi Resulünün yoluna tabi olanlardan eyle. Onun izinde, dizinin dibinde duranlardan eyle. O yolu yürümek kolay değil. Hepimiz o yolu yürümenin zorluğunu yaşayarak, farkındalığına vararak görüyoruz. Çünkü Allah'ın Resulünü gördükleri halde ona yüz çevirenler oldu. En yakınlarından, akrabalarından bile ona yüz çevirenler oldu. Akıbetimiz hayır olsun.